Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Beni yola koyduğunda ayrılmanı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğumda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İkindide yağmur gibi, geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmalığını. Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman, sakız satan çocukları, yeni çıkan şarkıları, her kaybettiğimde kazanan yanlarımı sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, yandığım zaman öyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında, kimsesizliğin sesinde, buhusunda sabahın, acımasızlığında bir ahın, ağlayan yüzünde insanlığın, ferahlatan gücüyle duanın, korkutan yanıyla narın, incirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne, hep senin üstüne. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman. Kalmanı sevmedim. Korkuyordum sana alışmaktan. Yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin ardından kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümün ne güzel olduğunu sevdim. Seni içimde öldürdüğüm zaman ben seni hiç sevmedim ki.
Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmalığını. Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman, sakız satan çocukları, yeni çıkan şarkıları, her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Ben yangını sevdim, denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, ben seni hiç sevmedim ki. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında, kimsesizliğin sesinde, buhusunda sabahın, acımasızlığında bir ahın, ağlayan yüzünde insanlığın, ferahlatan gücüyle duanın, korkutan yanıyla narın, incirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne, hep senin üstüne. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman. Kalmanı sevmedim. Korkuyordum sana alışmaktan. Yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin ardından kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümün ne güzel olduğunu sevdim. Seni içimde öldürdüğüm zaman ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki.
Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmalığını. Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman, sakız satan çocukları, yeni çıkan şarkıları, her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim.